Merhaba arkadaşlar. Beşinci konudan, dersten devam edeceğiz. Urartular. Yine Urartu dili ve yazısı ile Urartu dinini kısaca özetlemeye çalışacağım. İlk örnek Madırburç'tu. Urartuca daha çok krali yazıtlarda karşımıza çıkıyor. Kaya anıtlarında, kitabelerde, yazılı stellerde, yani Hitit, Sümer, Asur gibi kil tabletlerde bir edebi metin tarzını göremiyoruz maalesef. Daha çok belli kalıplar üzerine kurulmuş bir yazı sistemi var. İşbuni döneminde Urartuca yazıya geçiyor. Daha önce söylemiştim, 1. Sarduri döneminde Asurca ilk yazıt. İşbuni ile birlikte Urartuca görmeye başlıyoruz. Burada Van Müzesi, Eski Van Müzesi'nin bahçesinde bu kitabeleri görüyoruz. Yapı kitabeleri ve steller. Yapı kitabeleri genellikle işte yapının kim tarafından yapıldığını, örneğin İşbunioğlu Minua işte bu depoyu buraya dikti, şu kadar kapasitededir gibi şeyler var. Her kim ben yaptım derse, zarar verirse işte bir daha gün ışığı görmesin gibi bir beddua metniyle bitiyor. Steller ise, steller daha çok askeri içerikli sefer yazıtları var. İşte yine Tanrı Haldi'nin buyruğuyla, bu Tanrı Haldi ile başlıyor hep aslında. Yani dini bir referansla başlıyor. Bu da Asur diline çok benziyor. Sefere çıktığını, işte hangi ülkelere seferler yaptığını, ne kadar ganimet aldığını, ne kadar insan esir aldığını anlatıyor. Tanrı Haldi'nin buyruğuyla bu işleri yaptığını anlatıyor. Daha sonra bu kitabeler yıllığa dönüşüyor. Daha önce söylemiştim. En kapsamlısı 1. Argişti'nin kendi mezarının cephesine kazıttığı yıllıklar. Orada yıl yıl, ilk belli ki 1. Argişti ile geliyor ama Minua dönemine ait olan yıllıkların da olabileceği söyleniyor, öneriliyor. Yıl yıl hangi bölgelere sefer yaptığını, o bölgelerden hangi kaleleri aldığını, ne kadar insan işte ganimet aldığını listeleyen bir sistem var. Bazen aynı bölgelere işte hep sürekli sefer yaptıklarını görüyorsunuz. 20 yıllık işte hakimiyet sürecinin bütün hani yıllarını işte tek tek sayıyor. O manada 1. Argişti ile başlatabiliyoruz yıllık geleneğini.
Palu Kalesi'nde Minua yazıtı, yine sol üstte şey görüyorsunuz. İkinci Sarduri'nin İşbuni, pardon İkinci Sarduri'nin İrmuşini Tapınağı'nın yapı kitabesi. Bazen boncuklar üzerinde, yani bir armağan üzerinde de çivi yazısı olabiliyor. Kime armağan edildiğini belirten yazıtlar da yer alabiliyor. Bazen de krali yazıtlar üzerinde dini içerikli yapılarda olabiliyor. Bu önemli. Urartu dinine ilişkin Meğerkapı dine girecek olursak burada 29 tane Urartu tanrısından bahsediyor. Pardon 79 tane Urartu tanrısından. Tanrı ve tanrıçasından bahsediyor ve her birine ne kadar kurban sunulması gerektiğini bize belirtiyor. Kitabe Meğerkapı yazıtı hemen Van merkezde yer alıyor. Yani Urartu dinine ilişkin en önemli yazıt ve anıt hangisidir dersek hemen Meğerkapı demeniz gerekiyor. Bir de ikonografik olarak Anzaf kalkanı üzerindeki betimler tanrıların nasıl tasvir edildiğini bize anlatıyor. Şimdi Urartu baş tanrısı Haldi. Haldi Yakın Doğu'nun diğer dinlerinde ve toplumlarında görmediğimiz bir tanrı. Baş tanrı, ulusal tanrı. Merkezi Muşaşir gibi bugün hani Zagroslar'da olduğunu düşündüğümüz Zagrosların batısında Ravanduz Ovası'nda, Kuzey Irak'taki Ravanduz'a lokalize edilen bir bölgede olduğunu düşündüğümüz Muşaşir'in aslında tanrısı. Bu Urartu'nun kökeninin de Muşaşir olduğunu bu noktada rivayet ediyorlar. Çünkü orada büyük bir Haldi tapınağı var. Asur yazıtları bahsediyor. Urartu yazıtları bahsediyor. Ve Urartular da o bölgeyi bir haç merkezi olarak kabul etmişler gibi anlaşılıyor. Çünkü oraya sürekli 1. İşbuni döneminden itibaren sefer yaptıklarını armağanlar muhtemelen götürdüklerini biliyoruz. Baştan Haldi. Diğer iki tanrı sıralaması, bir tanrı üçlüsünden bahsedebiliriz. Haldi, Teişeba ve Şiuni. Teişeba Yakın Doğu'nun diğer toplumlarında da görülen bir tanrı, fırtına tanrısı. Burada da gördüğünüz gibi elinde şimşek demetleri var. Bir aslan üzerinde resmediliyor. Arkasında da güneşli, kanatlı güneş kursu içinde Şiuni, güneş tanrısı. Bunlarda sorun yok. Yakın Doğu'nun diğer toplumlarında da görülüyor ki Urartu'da muhtemelen bu referanslardan almış.
Halde burada farklı bir ulusal tanrı, bir yerel tanrı olarak karşımıza çıkıyor ve devlet tarafından kullanıldığı anlaşılıyor bu şeyin. Yeşil Alıç Kaya Kapısı yine Urartu diniyle ilişkili bir diğer kalıntı. Bu ne tabi, bu bazen pagan, Urartu'nun pagan inanışına referans olarak kabul ediliyor. Çünkü aslında yani Friklerde de var. Kibele biliyorsunuz bir kapıdan çıkıyor. Bu kapı sanki öteki dünyayla iletişim noktası. Bir epifani gibi bir şey, bir ani. Burada törenler düzenleniyor belli ki, kurbanlar sunuluyor ve belki yılın belli gününde, belli saatlerinde burada Tanrı'nın suretini görüyorsunuz. Belki ona inanılıyor ki bu inanılmayacak bir şey değil ve demin söylediğim gibi mesela Friklerde Kibele yontusu var bu kapının içinde. Yani Kibele kayalardan bir şekilde doğuyor. Çünkü bunu hani öte dünyayı veya bir belirsizliği sembolize edeceğinizi, somutlaştıracağınız noktalar biraz kayalar, kayalık alanlar. Dolayısıyla bu anlayışının farklı formatta Urartu'ya gelmiş olabileceğini düşünüyorum. Yani Frig, Urartu etkileşimi noktasında kaya kapılarının önemli olduğu anlaşılıyor. Bu tapınakların nasıl olduğunu bu Muşaşir Kaya Kabartması'nın çiziminden görebiliyoruz. Bu eser ne yazık ki günümüze ulaşmıyor. Kazılar sırasında işte bu eserler götürülürken Dicle'de tekne batıyor. O Dicle'nin sularına karışıyor. Bir Urartu Tapınağı'nın nasıl olabileceğini, Muşaşir Tapınağı'nın nasıl olabileceğini burada görüyoruz. Kırma çatılı, önünde kazanlar var. Bu kazanların aynılarını, benzerlerini biz Urartu merkezlerinde yapılan kazılarda görüyoruz. Veya asılmış kalkanlar var. Kalkanların bazılarının aslan başı eklentileri var. Bunlar hep aslında Urartu merkezlerindeki kimi kazılarda birebir örneklerini bulduğumuz eserler. Dolayısıyla bu anlatım bize bir şekilde bunun görsel bir tapınağın nasıl olabileceğini de bize anlatıyor. Asur'un Muşaşir'i işgal etmesi, yağmalaması, Asur Askerlerini görüyorsunuz. Sonra işte yazmanların alınan ganimetleri not edişini, askerlerin ganimetleri taşımasını aslında çok güzel bir şekilde Muşaşir'in nasıl yağmaladığını bize anlatıyor. Özetlemek gerekirse 2. bin yılın ortalarında Hurili unsurlar taşıyor Urartu dili ama doğrudan Huri değil, Huri'nin daha erken bir formuyla ama bir akrabalık olduğu anlaşılıyor. Bugün Kafkas dilleriyle ilişkili olduğu söyleniyor. Dargi, Lezgi, Laki, Avar, Çeçen, İnguş dilleri ama hani bu noktada da çok fazla destek bulan bir bilimsel yaklaşım yok. Tartışılan bir konu. Dil yapısındaki kimi özelliklerden dolayı. Dediğim gibi sorun şu ki biz Urartu halkının nece konuştuğunu çok fazla bilmiyoruz. Elimizde yazıtlar var. O yazıtların bir dili var. Muhtemelen kraliyetin kullandığı bir dil ama hangi etnisiteyi temsil ettiği çok fazla. Yani Urartu devleti kavramı içinde tanımlayacağımız bir dil, bir yazı sistemi. Dolayısıyla yani bugün kimlerin konuştuğu üzerindeki tezler de çok manalı olmuyor. Çünkü Urartu işte Urartu'yu temsil ediyor muydu o yazı dili? Ya bu tabii eski çağın bütün devletler için aynı şeyi göz önüne alabiliriz. Din de tek tanrılı bir din değil, çok tanrılı bir din. Baş tanrı Haldi. Haldi'nin Muşaşir menşeili olduğu öne sürülüyor. İşte alevler saçan genç bir adam biçimde resmediliyor. İkinci sırada gelen tanrı Teişeba, o da fırtına tanrısı. Elinde şimşek demetleriyle. Üçüncü sırada da Şiuni geliyor. Güneş kursu içinde resmediliyor. Referanslarımız Meher Kapı. Meher Kapı'da demin söylediğim gibi 79 tane Urartu tanrısının ismi var ve her tanrıya ne kadar kurban sunulacağı bize tek tek Urartulara tek tek anlatılıyor arkadaşlar. Bu derste bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.